Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenler. Azerbaycan ordusu Karabağ'da sürprizlere doymuyor. Azerbaycan ordusu Karabağ'da özellikle yeni alınan bölgeleri de hesaba katarsak sürprizlere doymuyor. Şanlı Ordu'nun harekatı, Şanlı Ordu'nun ta- tabii ki önemli stratejik atılımları çok önemli. Ama Azerbaycan ordusunun en son aldığı Laçin Dağı, Kı-, e, Buz Dağı, bunun yanında, bunun yanında tabii ki bazı yükseklikler ve Ermenilerin sahada yaşadığı, bayraktarlarımız karşısında yaşadığı büyük travma çok onları şok etti. Şok etmeye de devam edecek açıkçası. Çünkü artık Azerbaycan ordusu rüştünü dünyaya ispatlamış bir ordu. Karabağ'da tutunmaya çalışan Rusların Kırım ve Ukrayna'da yeni kötü sürprizlerle iyice zıvanadan çıktıkları ortada. Kafaları bulanık Rusya'nın bu durumdan istifade etme fırsatı Azerbaycan'ın önünde. Kırım vuruldu, onlarca Rus uçağı evet etkisiz hale geldi ve bir anda bir anda baktık ki şu anda Ruslar iyice afalladı. Ruslar şok içerisinde. Kırım'da neler yaşadılar neler. Evet, Kırım'da bu darbeyi yedikten sonra Ruslar hemen Türklerin evlerine baskınlar yapmaya başladılar. Hemen Kırım Tatarlarının evlerine gidip, evet Tatar Türklerinin evlerine gidip baskınlar yapmaya başladılar. Yediremediler bir kere yenilgiyi. Ama şunu bilsinler ki Karabağ'dan da onları çıkaracağız. Size bir haberim var. Kırım'ı terk ediyorlar. Ruslar Kırım'dan uzaklaşıyor. Kırım'ı boşaltıyorlar. Gelen bir görüntü var. Birkaç görüntü var aslında. Biz Kırım'ı boşaltanları Karabağ'da boşalttıracağız. Çünkü artık canımıza tak etti. Gördüğünüz bu kare, geldikleri gibi giderler sözünün en güzel örneği. Ruslar Kırım'ı boşaltıyor. Ruslar Kırım'ı boşaltıyor. Lütfen bu yayına beğeni atalım değerli izleyenler. Bu yayına beğeni atalım. Çünkü Karabağ Harekatı başlayacaktır. Üçüncü Karabağ Harekatı. Üçüncü Karabağ Harekatı'yla Azerbaycan ordusu zaten sahadaki gücüyle bir buçuk günde geri kalan bütün bölgeleri alacak güçtedir. Tekrar söylüyorum. Altı tane SİHA'yla Karabağ'da evet işgale son vereceğiz diyen de bendim. Şimdi de söylüyorum. Bir buçuk günde alacak bu ordu Hankendi'yi, Hocalı'yı ve Adere'yi. Azerbaycan ordusunun çevik kuvvetiyle bir buçuk günde azat edeceğiz. Şu anda bu görüntüler Rusların Kırım'dan kaçış görüntüleri.
Öyle böyle değil. Usain Bolt bile yetişemez bunlara. Öyle böyle kaçmıyorlar. Çok hızlı kaçıyorlar. Evet, Karabağ'da, Hankendi'ye de girilecek ve diğer yerlere, hükümet binalarına Azerbaycan bayrakları çekilecek. İkinci Karabağ Harekatı başlamadan yayınlarımı izleyenler bilirler. Burada da denk gelirse yazsın. Altı tane SİHA ve cesur askerlerimizle Karabağ'da işgale son vereceğiz diyen de benim. Ve şimdi de konuşuyorum. Büyük bir harekat başlayacak. Ruslar ses çıkarmayacak. Soçi'de konuşulduğunu düşünüyorum. Soçi'de Erdoğan-Putin zirvesinde konuşuldu. Erdoğan, sabrımız tükendi. Artık sabrımız tükendi. Ermenilerin oyunları bitmiyor. Sizler sözünüzde durmuyorsunuz. Evet, Rusya ses çıkaramayacak. Çünkü canımızda tak etti. Şimdi gördüğünüz bu kareler artık Azerbaycan ordusunun harekat emridir. Azerbaycan'ın Ermeni sözde bayraklarını artık indirme vaktidir. Laçin Dağı'ndan Hankendi'ye, Hocavend'e bakma vaktidir. Bu bir şaka değil, bu bir gerçeklik, bu bir rüya değil, bu bir gerçeklik. Dağlık Karabağ dediğiniz bölge tamamıyla alınacak. Tamamıyla alınacak. Bildiğiniz üzere İkinci Karabağ Savaşı'ndan önce de böyle kesin konuşmuştum. Öyle bir konjonktüre evrildik ki Ukrayna öyle bir yıprattı ki Rusya'yı, en son gelişmeler artık Karabağ'da <clears throat> kontrollü bir geri çekilme yaşayacak Rusya. Tutunamayacak oralarda. Çünkü Ermeni çetelerini devamlı üzerimize saldırdı. Ve bu saldırılar neticesinde birçok tabii ki kayıplar yaşadık. Şunu söylemek istiyorum. Evet, Hocavend'in önündeyiz kardeşim. Doğru yazmışsın. Hocavend'in önündeyiz. Dişbaşı köyünü aldık. Hocavend'de askerlerimiz sabırsızlıkla izliyor. Bir gece uyandınız, Hocavend'e girdik olacak. Bunu bir kenara yazın. Bir gece uyanacaksınız. Hocavend'e girdiğimiz ile uyanacaksınız. Çok yakın o, çok yakın. Hocavend'de terör operasyonu bekliyoruz. Anti terör operasyonu. Evet, bu yapılacak operasyonla birlikte çok önemli ve kuvvetli kazanımlara yol açacağız. Azerbaycan ordusu çok büyük bir güç, çok büyük bir askeri güç artık kabul edildir, kabul edilsin. Çünkü gittiği yerde o bölgeyi almadan dönmüyor, bayrağı dikmeden durmuyor. Hocalı'daki elli metrelik Rus bayrağı indirilecek.
Hankendi'deki otuz metrelik Ermeni bayrağı sözde, evet Ermeni bayrağı indirilecek. Ermeni bez parçası indirilecek. Çünkü indirmek zorundayız. İndirmezsek indirirler değerli izleyenler. Kararlı olmak zorundayız. Kararlı olmazsak onlar kararlı olur ve farklı işler gelişir. Evet, biz inanmazsak başkalarını inandıramayız. Biz söylemezsek gönüllere nakşedemeyiz. Tekrar söylüyorum, İkinci Karabağ Savaşı'nı bütün dünya haberi yokken öyle güzel analiz etmiştim ki altı tane Bayraktar SİHA ile alacağız diye. Azerbaycan Savunma Bakanlığı hemen Bayraktar SİHA almaya koşmuştu. İyi hatırlayın, yayınlarımız sürekleyici, yayınlarımız yol gösterici, yayınlarımız ufuk açıcı, yayınlarımız artık geri kalan toprakların alınmasını istiyor, artık planı sunuyor, her şeyi sunuyor. Rusya çok zorda, durmamalıyız. Rusya inanılmaz zorda. Değerli kardeşlerim, Hocavent, evet Hocavent'teki, Hocavent'teki kedilerin sesini duyuyoruz. Hocavent'teki köpeklerin sesini duyuyoruz. Hocavent o kadar yakın ki bize. Evet, sabırsızız. Sabırsızız. Lavrov'un böyle güldüğü günler, Lavrov'un Bayramov'u on bir saat içeride tuttuğu günler geride kaldı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı on bir saat burada, evet, dışarı çıkartmamış ve zafer pozu vermişti. Ey Rusya, böyle gülemiyorsun artık. Ey Rusya, zordasın Ukrayna'da. Çok zordasın, çok. Gerçekten zordasın. Böyle gülemiyorsun artık Lavrov. Böyle neşeli değilsin. İşte bu görüntü Bayramov'un on bir saat Kremlin'de tutulduğu gün Lavrov'un forslu görüntüsü. Senin forsuna başlarım ben. Nasıl yaptın böyle bir diplomatik nezaketsizliği? Böyle bir diplomatik skandalı nasıl yaparsın? Evet, bu görüntü o günlerin görüntüsü. Geçti artık kardeşim, üzülme. Geçti artık. Lavrov'un bu neşesi kalmadı artık. Lavrov'un bu neşesi kalmadı artık. Artık bunun sıkıntısını yaşıyor. Lavrov mutlu değil. Biz bu bayrağı boşuna taşımadık. Biz Azerbaycan'ın bayrağını Şuşa'mızda gezdirirken böyle diyeceğiz ki artık Hankendi'ye gireceğiz. Hankendi'ye bu bayraklarla gireceğiz. Bütün askerlere sesleniyorum. Sizlere güveniyoruz. Sizlere güveniyoruz. Sizlere güveniyoruz. Çünkü yürüdüğünüz her yeri titrettiniz. Siz İran'ı bile korkuttunuz. Siz Ermeni çetelerinin zaten kabususunuz. İran bile yan gözle bakamadı size. Cesur askerler, güçlü askerler. Evet, Rusya şu anda çekilmeyi düşünüyor. Azerbaycan'la anlaşarak çekilmeyi düşünüyor. Çünkü Ukrayna'da, evet, Kırım şehrindeki Rusların en büyük hava üssü ortadan kaldırıldı. Onlarca Rus uçağı gitti. Rusya'da yıkım var. Hankendi'ye bu bayraklarla gireceğiz. Çok az kaldı. Hankendi bizi bekliyor. Biz Hankendi'yi bekliyoruz. Hankendi bizim yine. Biz Hankendi'yleyiz. Gördüğünüz gibi bu kareler hepimiz için önemli. Biz durmadık, durmayacağız. Azerbaycan ordusunun kararlı tutumu karşısında geri adım atacaklar. Azerbaycan hiçbir zaman geri adım atmadı. Ve dedi ki ben sabredeceğim, sabredeceğim, sabredeceğim. Sabrın sonu selamettir dedik. Ve güzel gelişmeler olmaya başladı. İşte sahadaki güzel gerçeklikler, işte sahadaki güzellikler, işte sahadaki güzel adımlar. Hepsi burada. Evet, şu anda görüntüler gelecek tekrardan ama şunu söylemek istiyorum. Özellikle Azerbaycan bu bayrakları daha da dikecek. Buzdağı'na diktiği bu bayrakları daha birçok bölgeye dikecek değerli izleyenler. Durmayacağız. Azerbaycan rahatlayana kadar durmayacak. Askerleri, toprakları saldırıya uğramayacağına kadar durmayacak. Çok güçlü bir karşılık vereceğiz. Çok cesurca bir karşılık vereceğiz. Onlara karşı susmayacağız ve bu gücümüzü yansıtacağız. İşte budur, budur kararlı olmak. Azerbaycan aynı anda Hankendi'ye, aynı anda Hocavend'e, aynı anda Ağdere'ye operasyon yapma kapasitesine sahip. Azerbaycan ordusu bu kapasiteye sahip değerli izleyenler. Lütfen bu yayının altında, videonun altındaki beğeni tuşuna basın. Geri kalan toprakları almamızı destekleyin. Haydi kardeşlerim, bu yayını destekleyin. Karabağ'ın sesini tüm dünya duysun. Videonun altındaki beğeni, like tuşuna basalım. Kıralım o düğmeyi. Haydi kardeşlerim. Ne demiş Turan Sevdalısı kardeşimiz? Hocam Hankendi'de canlı yayın yapacaksın inşallah. Evet, öyle bir hayalimiz vardı Turan Sevdalısı. Hankendi'de bir canlı yayın yapmak. Hankendi'de Azerbaycan'ın, evet Azerbaycan'ın güçlü ve tam bağımsızlığını haykırmak. Topraklarını kurtaran bir ülkenin sevincini haykırmak. Bir canlı yayını da Hankendi'de yapmak ve o güzellikleri tatmak. Hevesim kursağımda kalmıştı. Hankendi özlemim hala yüreğimde. Hankendi benim, evet, oturmak ve yerleşmek istediğim bir bölge.
Çok yeşillik ve Şuşa'yı gören bir bölge. Gerçekten herkesin gönlünde bir şehir vardır. Benim de gönlümde Hankendi var. Hankendi'yi seviyorum ve kavuşmak istiyorum. Hankendi'nin toprağına yüzümüzü sürmek, koklamak istiyoruz. Artık sabrımız kalmadı Rusya. Zor durumdasın Rusya. Zor durumdasın Rusya. Evet, Sayın Zahir Hadirov, serbest kürsü inşallah Şuşa'da. Evet, ilk sözüm Hankendi'deydi. Yüzüm hüzünlü, yüreğim buruktu. Hankendi dediğimiz gibi gerçekten güzel bir şehir. Azerbaycan'ın tarihi şehri, mübarek bir şehri. Ve şu da bilinmelidir ki Hankendi alındıktan sonra tabii ki Şuşa'da da yaparız. Ama Hankendi'yi görünce yüzü yüreğim burkuluyor. Hemen yanı başımızdaki, hemen yanı başımızdaki bir Şuşa'nın yanındaki o güzel şehir Ruslar yüzünden hala şu anda esaret içerisinde. Kurtaracağız sizi. Evet, topraklara Azerbaycan kavuşacak. Bir gece ansızın gireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi buzdağına askerlerimizin o çekme görüntüleri. Durmak, durmadık durmayacağız. Durmadık durmayacağız. Çünkü biz biriz, biz beraberiz, biz beraberken güçlüyüz. Çünkü kararlıyken güçlüyüz. Özellikle haykırıyoruz. Türk'ün pençesinden korkun. Türk'ün pençesinden korkun. Türk'ün pençesi adalet ve nizamı sağlamak içindir. Özellikle Sayın Savunma Bakanımız Akar'ın özellikle bir konuşması vardı. O konuşması ikinci Karabağ Zaferi'nin öncesindeydi. Sanki zaferi anlatıyordu. Sanki kazanılacak başarıları anlatıyordu. Ve şunu söylemeliyim ki Sayın Akar özellikle şunu söylüyordu. Askerlerin gözleri ışıl ışıl diyordu Aliyev'e. Bu bir zafer ışıltısıydı aslında. O bir komutandı, görmüştü zaferi. Ve Aliyev'e demişti ki, askerlerin gözlerine baktım, çakmak çakmak, ışıl ışıl. Bu bir zafer işaretiydi. Engelleri tanımam, gider aşarım işaretiydi. Ne mutlu Türk'üm diyene demenin işaretiydi. Güzel adımlar gerçekleşti. İyi adımlar gerçekleşti değerli izleyenler. İşte böyle ilerliyoruz. Güzel ve etkili ilerliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi nice adımlar var. Gördüğünüz gibi nice güzel adımlar var. Bu güzel adımlarla çok daha etkili yarınlara koşacağız. Turan ordusunun sesini dünyaya duyuracağız. Özellikle geri kalan toprakları almak için çok mükemmel bir konjonktördeyiz. Türk'ün pençesinden korkun, Türk'ün pençesinden korkun. Haykırıyoruz dünyaya, Azerbaycan bağımsızdır diye.
Güzel bir yayın ve sizlerin coşkusuyla çok daha güzel oluyor. Hankendi'yi alacağız çünkü masaya yumruğumuzu vuracağız. Masaya yumruğumuzu kararlı olduğumuz için vuracağız. Kararlıyız ve Hankendi'yi azat edecek, Ağdere'yi, Hocavend'i bir günde azat edecek güç ve kapasitemizdeyiz. Ve bunu da sağlayacağız. Evet, şanlı Azerbaycan ordusu Hankendi'ye girmeye hazır. Ruslar Kırım'da sıkışmışken bu fırsat kaçmayacak. Gerçekten kaçmayacak. Şunu söylemeliyim ki Azerbaycan ordusunun disiplini, güçlü cesareti, zekası şu anda bölgede büyük bir zafer fırtınası oluşturdu. Putin'in moralini bu bozdu. Azerbaycan'a karşı yapılan her saldırıdan sonra ne güzel bir cevap veriyor Azerbaycan askeri. Öyle bir cevap veriyor ki hoplatıyor Ermenistan'ı. Öyle bir cevap veriyor ki susturuyor Rusya'yı. Hiçbir zaman geri çekilmek bilmiyor, ilerliyor kardeşlerim. Hiçbir zaman ben yenilgi bilmem nedir diyor zafere inanmış o güçlü askerler. İki tane birlik var, Kelbecer ve özellikle diğer bölgede. Kelbecer bölgesinde ve diğer Hadrut bölgesindeki komando birlikleri. O kahramanlar sayesinde ayaktayız. O kahramanlarla güçlüyüz, o kahramanlarla iyiyiz, o kahramanlarla çok daha güçlü olacağız. Gerçekten şunu söylüyorum. Azerbaycan şunu öğretti Türk dünyasına. Kazakistan'a kalk Kazakistan dedi Azerbaycan. Kırgızistan'a kalk Kırgızistan dedi. Türkmenistan'a kalk dedi. Hepsine haykırdı. Bak dedi, Türksün. Unutma zaferdir adın. Unutma başarıdır, kazanmaktır adın. Yenilgi nedir bilmeyiz. Biz dağların aslanlarıyız. Havada, karada ve denizdeyiz diyen komandolarınla haykırdın. Azerbaycan Hankendi'den, Ağdere'den, Laçin'den ve diğer bölgeleri bir buçuk günde alacak kapasiteye sahip. Ruslar iyice sıkıştı. Rusların Karabağ'daki gücü de zayıfladı ve etki güzel güçleri kalmadı. Erdoğan'la Soçi'de yapılan görüşme her şeyin bir göstergesiydi aslında. Türkiye dedi ki artık yeter Rusya, bizi çok oyaladın. Laçin'den dünyanın Ermenisini geçirdin, Zengezur'a gelince ayak sürdün. İmzana sahip çıkmıyorsun, İmzanıza uymuyorsun ey Rusya. Evet, gördüğünüz gibi Azerbaycan ordusunun her gün yeni sürprizleriyle karşılaşıyoruz. Bu sürprizlerden birisi de Hocavend sürprizi. Hocavend'e girdik ve Hocavend'e bir göz attık. Dedik ki geliyoruz ey güzel şehir.
Geliyoruz, bekle bizi. Gerçekten Hocavend'e bir gece ansızın girebiliriz. Bunu ifade etmek isterim. Bir gece ansızın girebiliriz. Şunu söylemek istiyorum. Artık karar vaktidir. Artık adım atma vaktidir. Artık bir şeyler yapma vaktidir. Azerbaycan'ın bundan sonraki süreçte başarılarını koyma vaktidir. Laçin de her an bize katılabilir. Laçin hattından iyi haberler geliyor. Laçin Türkiye'ye, Laçin Azerbaycan'a koşuyor. Çünkü Laçin'e girmek için belli stratejik noktaları ele geçirdik. Haberiniz vardır herhalde. Yeni noktalar Laçin'i sardı. Ruslar yolun yerini değiştiriyor. Nereye giderseniz gidin, sizi kovalayacağız işgalciler. Nereye giderseniz gidin, sizi kovalayacağız işgalciler. Evet, Laçin şehri Azerbaycan'ı bekliyor. Laçin'de de olacağız. Gördüğünüz gibi Laçin azad olacak. Hankendi'ye gireceğiz. Bir gece ansızın uyandığınızda Hocavend'de aldığımızı müjdeleyecekler size. Ne güzel bugünleri gördük. Ne güzel bugünleri yaşadık. Evet, susmak bilmeyeceğiz. Durmak bilmeyeceğiz ve Karabağ'ın kurtuluşu için çabalayacağız. Var mısınız? İkinci Karabağ Savaşı'ndan önceki heyecanı tekrar söylüyorum. Nuri Paşa ruhuyla, Enver Paşa ruhuyla var mısınız? Geri kalan bölgelerin alınması için destek olmaya var mısınız? Hepinizin o güzel gönülleri, inançları ve cesareti zaten bize bu konuda ışık tutuyor. Sizlerin bu inancı varken zaten gerisi hikaye, gerekenleri yapacağız. Ama şunu unutmayın, artık durma vakti değil, artık hareket vakti. Özellikle Hocavend'in sularının önünden, Hocavend surlarının önünden geldik sizlere. Durmak bilmiyoruz, susmayacağız ve gidene kadar kuracağız. Zengezur koridoru da açılacak, Türk dünyası birleşecek, Azerbaycan zenginleşecek. Ama Karabağ'da bir şeyler olacak, hızlı gelişmeler olacak. Türkiye bütün gücüyle Azerbaycan'ın yanında, bütün gücüyle. Evet, yayına beğeni atalım arkadaşlar. Yayına yeni girenler videomuzun beğeni tuşu, videonun altındaki beğeni tuşuna bassınlar. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu bu güzel dava için, vatanı ve milleti için harbedenlere. Ne mutlu kalbi bizlerle atıp vatanı ve sevgisini haykıran bu güzel insanlar için. Karabağ'da hiç kimseye zararı olmayan, kalbinde hiçbir kötülük barındırmayan bu güzel milletin çektiği acı yeter artık. Azerbaycan'ın neferlerinin ve o güzel insanların çektiği acılar son bulacak inşallah.
Dünyaya açılan, Zengezur'la dünyaya açılan ve her bölgede istediği gibi gezip dolaşan zengin bir millet olarak tarihteki yerini almalı artık. Enerji gelirleriyle, paylaşımıyla halkın çok daha zengin olduğu bir gelecek adına sesleniyoruz. Evet, Oğuz Türk'ü demiş, Laçin şehrinden olsalardı koridoru girecekler, Hankendi'ye ne fark olacak? Hayır, hayır, hayır. Hankendi'ye gireceğiz, Laçin'e gireceğiz. Her bölgenin kontrolü Türkiye'de olacak, Azerbaycan'da olacak. Hayır, İran Zengezur'la ilgili sözleri sözde kalacak. Hiçbir şekilde Zengezur'u durduramayacak. İran'ın böyle bir gücü kalmayacak. Bunu böyle bilin. Evet, güzel bir yayın gerçekleştirdim. Sizlerle olmak süper bir duygu ve sizlerle yayın yapmak harika bir şey. Lütfen sizlerden isteğim şu. Beklentilerinizi yazın. Düşüncelerinizi yazın yayının videosunu yorumlarına. Çünkü Karabağ azad olacak. Karabağ yükleniyor ve Karabağ kurtulacak. Azerbaycan ordusu şu anda savaş pozisyonunda. Anti terör operasyonları, anti terör operasyonları için artık bu harekat olacak. Yorulmayın. Az kaldı değerli kardeşim, yorulmayın. Yorulmanıza gerek yok. Biz Türk'üz. Tamam, yıldıramaz hiçbir şey bizi. Hiçbir şey bizi durduramaz. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkürler. Hankendi'nin, Hocavend'in kurtuluşu yakın. Hele hele Hocavend'e çok yakınız. Hocavend'e çok yakınız. Gerçekten güzel. Sayın Elçan, güzel mi müzik? Sayın Elçan Hambetov, müzik iyi mi? Evet değerli izleyenler, gerçekten müthiş bir atmosferdeyiz. Savaşacağız ve alacağız oraları ama bir buçuk günde inşallah. Yeter ki savaşalım, yeter ki karar verelim. Biz istediğimi alırız. Biz istediğimi başarırız değerli izleyenler. Evet, Karabağ'dan sonraki hedefi zaten Sayın Firuze açıkladı. Büyük Azerbaycan. Haklısın değerli kardeşim. Büyük Azerbaycan. Büyük Azerbaycan ki bölgenin kudretli devletlerinden biri olacak. Var olun ey güzel insanlar. Var olun. Kalan toprakları alacağız. Ruslar çok zorda. Bu morali verelim askerlerimize. Bu morali verelim yetkililerimize. Yayınlarımızın çok tesiri var. Yayınlarımızın çok tesiri var değerli kardeşlerim. Hiç merak etmeyin. Yayınlarımızın çok tesiri var. Çok işler yapacağız. Çok işler başaracağız. Hiç merak etmeyin.
İnşallah hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizle beraber çok daha güçlü yarınlara ulaşacağız. Ve bu güzel insanların güzel kalpleri artık mesut atsın, hüzünlü olmasın. Evet Hüseyin kardeşim, hiçbir zaman üzüntü tatmayın. Sizlerle olmak, sizlerin güzel kalbi, güzel inancıyla nakş olmak bizler için en büyük mutluluk olsa gerek. Kafkasya'nın incisi, bu güzel halkın askerlerinin nasıl savaştığını bütün dünya gördü. Evet, önemli ve stratejik bir dönemden geçerken şunu söylemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayınlarımızı destekliyorsunuz. Bu yayını da sizden isteğim. Sosyal medya şebekelerinden paylaşın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Var olun, sağ olun. Birazdan bu yayın video olarak yayına düşecek. Birazdan bu coşkulu yayın video olarak yayına düşecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum ey güzel insanlar. Bundan sonraki süreçte kahraman, şanlı, cesur Azerbaycan askerlerinin önünde hiçbir güç duramayacak fani güç. Hiçbir fani güç duramayacak. İnşallah Hankendi'de de oturmak nasip olur. Hankendi'de de evet bir evimiz olur. Güzel güneşe, o güzel gökyüzüne Hankendi'den bakmak nasip olur. Hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Ey güzel insanlar, siz yalnızız mı sandınız? Siz sesiniz duyulmadı mı sandınız? Siz kardeşleriniz sizi unuttu mu sandınız? Yanıldınız. Hep yanınızdayız. Hep biriz, hep beraberiz. Evet, Rabbim de yar ve yardımıyla çok daha büyük zaferlere, kısa zamanda diğer şehirlerde almaya, çünkü askerimiz bir kere ayağa kalktı. O şehirleri almadan oturmayacak. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Lütfen, lütfen kanalıma abone olun ve beni izlemeye devam edin. Bu yayını sevdiklerinizle paylaşın. Gücümüze güç katın. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim. Yaşasın Büyük Azerbaycan. Yaşasın Büyük Türkiye. Yaşasın Büyük Turan.